Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. Ee, kaçıncı sayfaya geldik? Ee, sekizinci sayfaya geldik ve bu sayfa Bakara suresinin elli sekizinci ayeti kerimesiyle başlıyor. وَاِذْ قُلْنَا, hani demiştik, lehum onlara, ba'de hurucihim minet tih. Evet, o Tih çölünden çıktıktan sonra, çıkmalarından sonra udhulu hadihil kariye, şu kariyeye, şu memlekete girin. Yani Beytel Makdis, Beytel Makdis Kudüs yani, ev Eriha veya Eriha şehri. Fekulu minha haythum haythu şi'tum ragaden, ve dilediğiniz yerden bol bol yiyin dedik. Ragaden bolca demek. E, vasian yani genişçe, la hacre fihi, herhangi bir yasak, bir engelleme olmadan. E, vedhulul babe, kapıdan e, girin. Şehrin e, kapısından e, girin. Ey e, babeha, evet, kapısından succeden, secde ederek girin. E, münhanine, boyun eğerek. Ve kulu, evet, ve kulu deyin, e, evet, ne deyin? Mes'eletuna, bizim meselemiz. Mesele tabi burada Türkçedeki gibi problem değil de bizim talebimiz yani, isteğimiz. Hittatun, evet, hittatun deyin. Ey en tehutta anna hatayana, yani hatalarımızın bizden dökülmesi değil mi? Tehutta, e, dökülmesi deyin. E, nağfir, biz de ne yapalım? Bağışlayalım. Ve fi kıraatin bil yai, bir kıraatte yağfir diye gelmiş. Mebniyen lil mef'ul, tabi meçhul olarak o zaman yufer. Lil mef'ul fihima, ikisinde de. E, evet, yufer e, fihi lil mef'ulü fihima. E, evet, lekum hatayakum, ve biz de sizin hatalarınızı ne yapalım? E, bağışlayalım. Nağfir lekum hatayakum ve senezidul muhsinin. E, evet, burada da bakın az önceki ikisinde dediği, burası da bir kıraatte ye ile gelmiş. Bitta'ati sevaben. E, evet, e, biz de e, işte itaat ile ihsan edenlere, yani Allah'a e, itaat ederek iyilik, e, ihsan, muhsin olanlara ne yapacağız? E, sevabı artıracağız. elli dokuzuncu ayet-i kerime فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ. E, onlardan zulmedenler tebdil ettiler. قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ. Kendilerine Söylenen sözü başkasıyla tebdil ettiler. Yani değiştirdiler. Ve kalu dediler ki habbetun. Evet, hintatun değil de habbetun. Evet, hinta değil. Bu da hittatun değil mi? Hittatun demediler, habbetun dediler. Fi şa'retin, yani arpadaki tane dediler ve dehalu e, ve girdiler yezhafune ala estahihim. Bu estah arkaları manasında. Yani arkaları üzerine sürünerek girdiler. Yani zor bir hareket ama öyle girmişler. Fe enzelna alellezine zalemu ve biz de o zulmedenlerin üzerine indirdik. Fihi burada vad'u zahiri mevda'al mudmer. Zamir yerine açık isim getirilmiş. Yani fe enzelna aleyhim dememiş. Fe enzelna alellezine zalemu demiş. Bunun hikmeti mübalağaten. Bu mübalağa için diyor. Fi takbihi şe'nihim. Yani onların yaptıkları işin çirkinliğini fazlasıyla ne yapmak? Nazara vermek, ifade etmek. Riczen, evet o zulmedenler üzerine riczen indirdik. Riciz azaben taunen diyor. Burada bir azap, taun salgın bir azap demiş. E, Mines semai, gökten e, indirdik. Bima kanu yefsukun, yani fısıkları, yoldan çıkmaları nedeniyle. Biz sebebi fıskıhim, evet fısıkları nedeniyle, ey hurucihim anit taati, itaatten çıkmaları nedeniyle. Feheleke minhum, onlardan helak oldu. Fi, sa fi saatin, bir saatte seb'une elfe, yetmiş bin kişi, ev ekal veya daha az kişi e, bu azapla helak oldu diyor. altmışıncı ayet-i kerime ve uzkur ve ezkur idis teska Musa li kavmihi. Hani Musa kavmi için e, su istemişti. Ey talebe es-sukya, bu sukya sulanması, yani su içirilmesi. Fakat atışu fittihi, yani çölde e, susamışlardı. Tih, yani Tih çölünde de diyebiliriz. Tih aynı zamanda zaten çöl demek. Fekulna e, dedi ki idrib bi asakel hacar, e, asan ile taşa vur dedik. Ve huvellezî e, ki o e, ferre bi sevbihi, yani o taş diyor elbisesiyle yuvarlanan, bu ferre kaçan, yuvarlanan taştı. E, Evet, e, hafif murabba, e, dört köşeli diyor. E, Kerre'sir racül, yani hafif murabba, tam kare değil de hafif kare. Kerre'sir racül, bir adam başı gibi diyor. Evet, ruham mermer demek. Ev kezzan, bu da sünger taşı demek. Fedarabehu, ve ona vurdu. Fenfecerat. Fenfecerat fışkırdı, yani inşakkat, yarıldı ve salet minhu, ve ondan aktı. İsnete aşrete aynen, on iki pınar ondan aktı. Bi adedil esbat, yani o kabilelerin sayısınca, e, boyların sayısınca. Kad alime kullu unasin, evet, her topluluk bildi. Yani her septun, her kabile boyu minhum, onlardan bildi. Meşrabehum, içecek yeri bildi. Mevdi'a şurbihim, yani su içecekleri yeri. Fela, e, dolayısıyla e, e, fela yeşrekuhum fih e, gayrahum. Yani hiçbiri diğerine e, burada ne yapmadı? Ortak olmadı. E, ve kulna lehum, ve biz onlara dedik ki kulu, yiyin, veşrabu, için, min rızkıllahi, Allah'ın rızkından, ve la te'asev, e, evet, bozgunculuk yapmayın, fil ardı müfsidin, yeryüzünde fesat çıkararak. Halun müekkidetun li amiliha, evet, bu müfsidin burada haldir diyor. Amil li amiliha müekkide, onu tekit ediyor. Yani buradaki vav'ı e, ne yapıyor? Pekiştiriyor veya ta'asev'i pekiştiriyor. Bu ta'asev min asiye. E, asiye, e, bakın asiye ya'sa e, oradandır. Bir kesir müsellese, yani şu senin e, kesresiyle diyor. Manası, bunun da manası efsededir. Yani bu da karışıklık çıkartmak, bozgunculuk yapmaktır diyor. Ve iz, ve iz kultum ya Musa, ve ne dediniz ey Musa? Len nasbira ala ta'amin. E, evet, e, biz yemeğe dayanamayacağız. Ey nev'in minhu vahidin, yani ondan bir çeşit yemeğe. Ve huvel mennu ve selva, ki o e, neydi? Kudret helvasıyla bıldırcın etiydi. E, Fed'u lena rabbeke yuhric lena. Rabbine dua et, bizim için çıkarsın şeyen. E, mimma tunbitul erdu, yerin bitirdiklerinden. E, min e, lil beyani, buradaki min beyan içindir diyor. Evet, e, bakliha, bakli e, sebze. Evet, bakliyat diyoruz. Ve kıssaiha. Evet, bu kıssaiha e, alimler farklı e, çevirmişler. Mesela kimisi salatalık demiş, kimi e, acur demiş. Ve fumiha, mesela burada e, sarımsak denmiş. Ama burada ise hintatiha, buğdaydır diyor. Ve adesiha, mercimek ve basaliha, ve soğan, ve soğanından çıkarsın. Kale, dedi lehum, onlara Musa. Evet, Musa aleyhisselam dedi.
Evet, şöyle e, bakın sebzeler, e, sebzelerin isimlerinin hani bölgelere göre e, veya tarihe göre e, değiştiği e, vakıadır. Dolayısıyla burada e, sebzelerin isimlerinin farklı olması normal. E, ne dedi Musa aleyhisselam? Etestebdilûnellezî huve ednâ ehes, yani daha düşük. Ednâ ne? Ehes. Daha düşük olanla mı değiştirmek istiyorsunuz? Billezî huve hayır. Hayırlı olanı, daha üstün olanı. Yani kudret helvasıyla bıldırcın etini kalkıp da e, soğanla, sarımsakla mı değiştirmek istiyorsunuz? Eşref, burada bakın hayır, eşref, yani daha üstün olanı. Etehuzûnehu bedelehu, onun yerine almak mı istiyorsunuz? Vel hemze, baştaki soru hemzesi e, niçindir diyor? Lil inkari, yani böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Fe ebev, onlar ne yaptılar? E, karşı çıktılar. En yerci'u, direttiler yani. En yerci'u, e, geri dönmekten. Yani illa ısrar ettiler. Fedda Allah Teala. Hazreti Musa da Allahu Teala'ya dua etti. Fekale Teala, Allahu Teala buyurdu ki ihbitu, inin. İhbitu, evet, inzilu Mısran. Mısır'a, e, buradaki Mısır bir şehir demek. Yakındaki şehir yani. Şehirlerden bir şehre inin. Fe inne lekum, çünkü size vardır. Fihi, orada ma seeltum. Yani o istediğiniz şeyler orada vardır. Minen nebat, bitkilerden. Ve duribet, vuruldu, yani cuilet, kılındı aleyhim, üzerlerine ezzillet. Evet, horluk, zillet damgası vuruldu. Ve zül vel hevan, alçaklık, vel meskenet ve miskinlik. Ey eserul fakri mines sükun. E, bu kökü nedir bunun? E, sükundan geliyor. Meskene, meskene sükundan geliyor. Fakirlik eseri. Sükun ise yani e, bir halde durmak, fakirlik halinde durmak, hiç üzerine bir şey eklememek. Yine vel hızi, bu nereden geliyor? Hızi, rezillikten geliyor. Fehiye lazimetun lehum, bu onların ayrılmaz bir parçasıdır. Ve inkânu egniyâe, zengin de olsalar. Lüzûmü dirhem el madrub li sikketi, bu sikke üzerindeki yazı demek. Madrub ise vurulan, damgalanan şey. Yani o damgalanan yazının dirheme lüzumu gibi, yani dirhemden hiç ayrılmaması gibi onlara vurduğumuz o alçaklık ve horluk, zillet de onlardan hiç ayrılmaz. Ve bâ'u, ve döndüler, raca'u bi gadabin minallah.
Allah'tan bir e, gazap ile e, döndüler. Zalike bu e, ey eddar vel gadab bi ennehum onların olması sebebiyledir. Yani ne olması? Bir sebebi ennehum kanu yekfurune bi ayatillahi. Allah'ın ayetlerini inkar etmiş olmaları sebebiyledir. E, işte e, ve yaktulûnen nebiyyine ve peygamberleri öldürmeleri sebebiyledir. Ke Zekeriya ve Yahya gibi. Bi gayril hakkı, haksız yere öldürmeleri e, sebebiyledir. E, evet, ey zulmen. Zalike bima asav, evet bu yine onların isyan etmeleri sebebiyledir. Ve kânu ya'tedun ve haddi aşmaları e, sebebiyledir. Yetecâvezûnel hadde fil measi, evet e, isyanda haddi aştılar. Ve kerrerehu li tekid ve bunu tekit için, bak pekiştirmek için tekrar e, etti diyor. Burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.